Herkese merhaba. Bol içerikli bir video hazırlamaya çalıştım sizlere. Yeni intro da yaptık. Nasıl olmuş bir yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hepinize keyifli seyirler.
Little bitch, steady if you ran, I got more packs. Tough fuck you, shit, ho, I can't kiss that. Feeling for your love, that shit got some Kit Kats. One, two, three, four, that's at your front door. Little bitch, steady.
Savaşçımda son Tugis tabelasını verdim. Ee, Tugi'nin ruh taşını istiyor galiba. Aynen. Bunda bir pazara bakacağım. Pazarda varsa alacağım. Sonra gidelim. Görevi tamamlayalım. Yani pazarda vardı, aldım. Şöyle verdim. Şimdi Beakgo'ya git diyor. Bakalım Beakgo bize ne verecek. Şöyle geldik. Saldırı değerini yüzde on ve saldırı hızını altı puan arttıracak. Oo, çok iyi. yüzde on S T R verdi yani. Bayağı iyi. Şimdiki görev ne? Şöyle bir karakter atalım bakalım. Şöyle geldik. Ne diyor? Kırmızı hayalet ağaç dalı mı? Aynen. Bu da çok pahalı bir ürün değil ya. Pazarda satıyorlarsa belki biraz pahalıya satıyorlardı da yere atıyordu çünkü insanlar bunu. Bakalım pazardan alalım, toplayalım. Kaç? kırk tane miydi? Aynen. Tamam. elli altmış tane alalım. Envanterimizde bulunsun. Hatta bir tane de kırm-, mavi abanoz sandık vermiş. Böyle açalım. Zen fasulyesi gayet iyi. sekiz M falan ediyor yani en azından. Para paradır. Böyle bırakalım. Peki, aldık, altmış tane falan aldım. Hayalet ağaç dalını. Biraz pahalıydı. Çünkü insana yere attıkları için toplayanlar da pazara sadece atıyorlar. O yüzden değerli oluyor onlar için. Böyle gidelim bakalım. İlkini verelim. İyi. İlkini kabul etti. Ot-, kaldı otuz dokuz tane. Ee, en son bugün çok biraz az farm yaptık yani. A F K farmıyla bu kadar oldu. Ve bir envanter oldu. on dört tane fasulye çıkmış ama. O on dört fasulyeyi pazarımıza atalım. Sonra bu çarı kata çıkartalım. Çünkü ay işi etkinliği var bugün. Yaklaşık üç saat sonra. Başka atmamız gereken bir şey var mı? Yok sanırım. Tamam. Bu şekilde fasulyeleri de kuralım. Bir tanesi de yirmi dört şeklinde. İyi. Yani sadece kulede kastığımız fasulyeler burada. üç, beş, on, on üç, on dört, on beş won gibi para. Karbon fiberler daha satılmamış hala. Onları belki biraz daha ucuza koyarım. Bakalım hatta karbon fiberlerin piyasasına. doksan yedi M'ye falan koymuşlar. Üçlü bir won'a koyan var mı başka benim gibi? Evet, çok var. üç won.
Neyse kalsın bakalım biraz daha. Belki gider. Gitmezse ucuzdan satarım zaten. Vallahi katta yerimizi aldık. Kaç tane lama var. Burada. Bizim çarları kesti falan. Sağ olsun bizim loncadan bir abi geldi. Bizim odayı tutuyor. İnşallah şu odada kasacağız. Bir saat var Ayşe'nin başlamasına. Bak yan odaya şimdi musallat oldu. Yan odadaki adam sıkıntı çekiyor. Bu Cern isimli elli beş level ninja. Neyse bakalım. Bize bulaşmasın da. Evet, an itibariyle başladı. Hatta on dakika bile geçti. Şu an saat tam yediye on geçiyor. seksen sekiz tane kasmışız. Bakalım yani toplamda ne kadar kasacağız. Hani on dakikada seksen sekiz ise saatte beş yüz yirmi sekiz, altı saatte de üç bin yüz altmış sekiz yapıyor. Bakalım üç bin yüz altmış sekiz kasarsam bayağı iyi bu arada. Deneyeceğiz. Ne kadar kasıyoruz göreceğiz. Hasar da bayağı iyi. Şöyle göstereyim size. dokuz K falan, dokuz, dokuz buçuk K, dokuz nokta sekiz, on K'ya yakın hasar var şu anda. Bakalım kasmaya devam ediyoruz. Saati doldurduk. Toplamda iki yüz, dört yüz, beş yüz yetmiş iki tane düşürdük bir saatte. Bu hesaba göre beş yüz yetmiş iki çarpı altıdan üç bin dört yüz otuz iki yapıyor. altı saatte. Yani bin dört yüz tane düşürürsek tek olur bizim için. Kasmaya devam. Evet, ikinci saati bitirdik an itibariyle. bin yetmiş dört. Hatta yetmiş beş. iki saat bitti. bin yetmiş beş. Şunlarla bin yetmiş dokuz olmuş. Tahminimizden biraz daha az olmuş yani. Bakalım üçüncü saatte kaç olacak? Evet, etkinliği bitirdik. Şöyle bin dokuz yüz tane falan, iki bin dokuz yüz altmış sekiz tane kastık. İyi güzel, hani katta olaylar oldu. Bizi gelip kesmeye çalışanlar oldu falan. Rahat vermediler ama olsun yani, yine iyi bir şekilde kasabildik. Onun dışında bu karda okey kart seti kasmışız. Bunları da oynarız. Pazara gidip bakacağım şu an kaç para ediyorlar okey şey ay ışıkları. Ona göre belki pazarda atıp satabilirim. Hepiniz günaydın arkadaşlar. Bombalı oynayalım. Yeni uyandım. Kusura bakmayın. Aa, bug'a girmiş. Yapıp bir daha gelelim. Şöyle geldim tekrardan tombalaya oynayalım. Donny varmış. E, bilet almamışız bu arada. Şöyle birkaç tane alalım. Bu ne lan? Altın. Neyse. Yarın ne var? Oo bak. Bunu fullememiz lazım işte.
E şöyle zamanda oynayalım. Bunda bir tane bilet var hani. App falan olmadığı için. Bir tane oynuyorum sadece. Skor. Fena değil. Şöyle savaşçının bir yolu onu da verelim bakalım kabul edecek mi? Bu dal çok ince ve yıpranmış. Kabul etmedi. Neyse sağlık olsun. Evet şöyle geldim, yan çalarım bütün H T P görevlerini falan yaptım. Simyaların hepsini söz etmiştim çünkü. Hepsini uzattım. Yakut'ta da şöyle bir altyapı var. Geçerse güzel olur. Bayağıdır geçmiyor. Gene geçmedi. Bakalım bir gün yapacağız ama bunu. Şöyle balık etkinliği başladı. Tutmaya başladık. altı saat tutacağız mı tutmayacağız mı bilmiyorum. Yani o anki ruh halime bağlı artık. Yani dayanabiliyorsam tutarım, dayanamıyorsam salarım muhtemelen. Bir yandan da Kar hala kulede. Karı kuleye hazırladım, bıraktım. Kulede katil katında okey kasmaya devam ediyor. Bakalım balık etkinliğinden ne kadar yararlanabileceğiz. Event bitiminde ya da artık eventi bıraktığım zaman hesabını yaparız. Şöyle bin altı yüz tane falan şey oldu. Yapboz parçası oldu. Dedim sandık yapmaya başlayalım yavaştan. Bunu da bayağı leş gibi oynadık da. Bakalım ne alacağız. Böyle bir sarı bir kırmızı lazım. Ama gelmiyor. Kayda girdik ya. Gelmez. Kırmızı geldi de küçük aldık. Sağlık olsun. Böyle böyle oynayacağız artık abi. Biriktirelim. Saat daha sekizi kırk geçiyor. kırk dakika, bir saat kırk dakika olmuş başlayalı. Kasabildiğim kadar kasacağım yani. Gece bire kadar kasmayacağım tabii ki de. Dışarı falan çıkarım herhalde. Balık çünkü çok yoruyor. O kadar duramam. Ama elimden geldiğince durmaya çalışacağım. Balık etkinliğini sonlandırdım. Bu çarda toplamda yüz yirmi üç açım var. Diğer, diğer çara bakalım toplamda kaç açım yapmışız bir hesaplayalım. Biraz da bu çara atmışım. yüz yirmi üç, yüz yirmi beş, yüz yirmi yedi, yüz yirmi dokuz, yüz otuz bir, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz altı, yüz otuz dokuz, kırk bir, yüz kırk üç, dört, kırk altı, yüz kırk dokuz, yüz elli bir. yüz elli bir etti. Bir yan çara daha bakacağız. Bir de burası var. Şurayı da bir hesaplayayım. Toplam kaç açım olduğunu bir hesaplayalım. Arkadaşlar toplamda üç yüz beş açım.
yüz beş açım balık sandığı yapmışız. Bu arada kaç saat? Saat ee, on bir buçuk civarı. Pardon, on bir buçuk değil. Pardon, evet evet on bir buçuk civarı bıraktım oynamayı. birde bitiyordu etkinlik. Yani yediden on bir buçuğa dört buçuk saat falan oynamışım. üç yüz beş açım elde etmişiz. Gayet gayet yeterli yani bu sandıklar. Hem açarız madalyonumuzu çıkartırız hem de kalanını da satarız artık. Etkinliği de bu şekilde değerlendirmiş olduk. Evet, günaydın arkadaşlar. Ça- çağrı yaklaşık bilmiyorum, bayağıdır burada yani. Şuna bakın, bir sürü okey kart seti olmuş. sekiz tane fasulye olmuş. Olmaya devam ediyor. Şöyle serisinden bir tombala oynayalım. beş yüz yapardı bugün. İnşallah hepi çıkartırız. Vurmaya devam ederken oynayalım. Yerlerini de alacağım. Tamam, çıkmadı be. Yarın da varmış demirci taş. Yeni ne gelmiş yok. Daha indim gelmiş. Olmadı, sağlık olsun. Büyük ödül alamadık. Evet, bütün setleri oynadım. Bayağı da bir uzun sürdü. Düşün yani en son kaç fasulye vardı, şimdi kaç fasulye var. Tam doksan gümüş, altı tane altın, on dokuz tane de bronz çıkarttım. Bronzları açayım, içinden set çıkar belki, oynarız bir daha. Yok, çıkmadı. doksan tane gümüş yaptık abi. Şöyle bin iki yüze tamamlamış olduk. Bakalım bu ekstra kasacağımız da bizim ekstramız olacak. Çünkü bizim hedefimiz zaten bin iki yüzdü. Okey'in bitmesine kaç gün var? Bir gün yedi saat. Bir gün yedi saat, yedi saatte bunu iki yüzlü yaparsam toplam bin dört yüz tane gümüş olmuş olacak. Fazla fazla yeter bize. Bu arada beş, sekiz, dokuz, on, on iki tane de hava B K var. Bir fasulye var. Evet, kuleden indim. Şöyle total hasılatı da göstereyim. kırk bir tane fasulye. Epey bir gümüş okey kastık. Hepsini oynadım. Ve beş, on, on dört, on altı tane de hava B K düşmüş. Bunları pazar çarına atıp satarım. Bir de simya söz bittiği için dört dakikası kaldı. Simya bitince çünkü dayanmıyor çar orada. Diyeceğim simya süresini uzatırım, bir daha bırakırım. Bu da böyle olsun.
Savaşçıya da girdim şöyle ana çara da. Premium marketin süresi bitmiş. Oo, on beş won'da para olmuş ama iyi satış olmuş. Falan itemleri toplayalım. Yeni pazar açsam mı açmasam mı bilmiyorum. Yani direkt şey kurabilirim aslında. Bilgisayar sürekli açık çünkü. Offline pazar bozdurmak istemiyorum şu anda. Normal kaşmir alıp rastgele bir çarda pazar kurabilirim. Bu şekilde iyi para, iyi para gelmiş ya. Altın toplar satılmış hep. Evet, şöyle bütün e, itemleri aktardım. Pazarımızı kurduk. Altın futbol topları on dokuz M'den. iki yüzlü kutsama kağıdı, altmış dokuz tane yeşil ejder fasulyesi olmuş. Onu attım direkt toplu on yedi ondan. Yer yok yani çünkü direkt toplu attım şekilde. Düşürdüğümüz hava B K'ları attım pazara. E, katta okey kasarken düşen itemler var. on beş şimşekli kaslar, on yarı, on beş ateşli falan. yirmi ölümsüz, yirmi şeytan, altı zeka. Bu da düz artı dokuz küpe. Karbon fiberleri falan attım. Bu şekilde bir pazar oluşturdum. Balıkları falan koydum. Buradan iyi bir satış gelecektir. Boşuna pazar oluşturmak istemedim savaşçımda. Çok hep gidiyor çünkü. Şöyle direkt çara attım. Zaten açık kalıyor bütün gün bilgisayar. Bu şekilde devam etsin. Bunu da pazar kururum artık. Bir, bir müddet en azından. Şöyle depocunun da hemen arkasına kurdum pazarı. İstediğiniz bir item varsa da buradan çekebilirsiniz. O zaman videoyu da bu şekilde kapatalım. altı tane sandık var. beş tane de bekçi sandığı aldım. Bunları bir açalım. Bakalım ne çıkartacağız. Yani karbon fiber alır mıyız şuradan? Protein lokması. Yang. Rastgele sandığı yok, alamadık. Bakalım bekçilerde yüzümüz gülecek mi? on M kötü. Bir on M daha. Bir otuz M, otuz kırk elli M aldık. altmış M, yetmiş M. otuz M zarar oldu. Bakalım zıvır zıvır. Yok, tamam. Sağlık olsun. otuz M girdi ama bir şey olmaz. Denemiş olduk en azından. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.